Merhaba değerli seyirciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Ankara'dan seslenmeye devam ediyoruz. Hançerli Özel Güvenlik Eğitim Sistemlerinin misafiriyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Bora Bey var. Hem kendisini hem de işletmesini tanıyacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bora Bey, öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben emekli askerim. 2005 yılında emekli oldum. 2005'ten sonra da 2009 yılına kadar özel sektörde çalıştım. 2009'da da özel güvenlik hizmetleri sektörüne girdik. 2017 yılında özel güvenlik okulumuzu kurduk. 4 yıldır da bu sektörde hizmet vermekteyiz. Hem özel güvenlik şirketimiz var hem de temizlik şirketimiz var bu grubumuzun içerisinde. Burada yetiştirmiş olduğumuz öğrencilerden özel güvenlik şirketimizde değerlendirme yapıyoruz. Genelde iş sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımıza kimlik, meslek sahibi olmalarını sağlıyoruz.
Özel güvenlik eğitimi nasıl bir eğitim ve siz bu eğitimi nasıl bir kadroyla, nasıl şartlarda veriyorsunuz?
Efendim özel güvenlik silahlı ve silahsız temel eğitim olmak üzere iki grup. Silahsız kimlik kartı almak isteyen arkadaşlarımız ortaokul mezunu ve 19 yaşından yaş alma şartını taşıması gerekiyor. 100 saat sınav ders süreleri var. Silahlı için de 22 yaşından gün alması gerekiyor. Lise mezunu olması gerekiyor. Onların da 125 saat eğitim süreleri var. 25 saati silah bilgileri ve atış eğitimi. Bu arkadaşlarımız kurs bitiminde genelde 15 gün ve 17,5 gün kurs süresi sürüyor. Kurs bitiminde Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen tarihte sınava giriyorlar, yazılı sınava giriyorlar. O sınavda başarılı olanlar sertifikasını alıyor. Sertifikasını daha sonra özel güvenlik kimlik kartına çeviriyor.
Bu alanda hizmet veriyorsunuz. Peki evet, kimler katılabiliyorlar bu eğitime? Sadece okulla ve yaşla ilgili sınırlandırmalar mı mevcut?
Okulla sadece dediğim gibi silahsız için ortaokul mezunu olması gerekiyor. Silahlı için lise mezunu ve üst okullar olması gerekiyor. Yaş sınırı da silahsız için 19, silahlı için 22. Bunun haricinde üst sınırımız yok. Alt sınırlar var.
Bu sınırlara uyan herkes de bu eğitimi alıp bu işi yapmaya başlayabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Eğitimin her alanında eğitmenler çok önemli bir faktördür. Sizinkinde de öyle olduğuna eminim. Nasıl bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Efendim bizim şu anda bu derslerimize, eğitimlerdeki derslere girecek 10'a yakın öğretmenimiz var. Bunların hepsi deneyimli.
İtfaiyede mezun, itfaiyede görev yapmış personellerimiz, sağlık personelleri, elektrik elektronik mühendisleri, bunun yanında hukuk, iletişim hocalarımız ve asker kökenli ceza hukuklarını bilen kişiler. Çok sağlıklı bir eğitim sistemi. Öğrencilerimizin katılımları gayet güzel. Derslerdeki soru, cevap konuları çok güzel gidiyor. Sınavlarda da hemen hemen şu anda Ankara'da en yüksek öğrenci sınav sonuçları iyi olan bir okuluz. Güzel bir eğitimimiz var.
Bu da büyük bir başarı sağlıyor sizler için.
Tabii ki.
Daha tercih edilebilir bir okul olmanızı da sağlıyor.
Evet.
Aynı zamanda öğrencilerinize iş imkanı sağlamanız da bence çok büyük bir avantaj.
Evet.
Burada hangi meslekleri, daha doğrusu hangi alanlarda çalışarak güvenlik olmalarını sağlıyorsunuz çalışanlara?
Yani eğitim alan arkadaşlarımız site güvenliğinden tutun, alışveriş merkezi, fabrika, banka, hastane güvenlikleri, bu tür sektörlerde güvenlik hizmeti alan her sektörde hizmet verebilir. Tabii bunda sadece bir özellik var. Örneğin müzeler veya kuyumcular silahlı güvenlik çalıştırmak zorundalar. Bu tür yerlerde silahlı kimliği olan personel çalışabilir. Silahsız kimliği olanlar çalışamaz.
Vermiş olduğunuz eğitimler doğrultusunda insanlar gerçekten çok güzel işler bulup hayatlarını sürdürebiliyorlar. Aslında çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Benzer alanlarda hizmet veren Türkiye'nin birçok yerinde kuruluşlar var aslında. Fakat sizin bunların arasından öne çıkmanızı sağlayan şey, insanların sizi bu kadar tercih etmesini sağlayan şey nedir sizce?
Efendim bir güven vardır bizde. Gelen arkadaşlarımız tabii ki burada vermiş olduğumuz eğitimlere güveniyorlar. Bizden mezun olduktan sonra iş garantisi anlamında bize güveniyorlar. Bir de bölge olarak biz Ankara'da güzel bir konumdayız. Ulaşım yönünden daha rahatlar. Geliş gidişleri çok rahat. Dershanemizi gezebilirsiniz. Dershanemiz çok geniş. Eğitim için de çok uygun bir yer. Bu nedenle biz de tercih ediyor diyelim arkadaşlarımız.
Buranın görsellerini de röportajımıza ekleyeceğiz. Ankara'nın en işlek caddelerinden birinde bulunuyorsunuz.
Tabii ki.
Profesyonel bir kadroyla kaliteli bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Fakat iş arayan insanlar zaten daha çok paraya ihtiyaç duyan insanlar ve ekonomik şartları çok önemsiyorlar. Bu kadar kalite bir arada olunca acaba fiyatlar çok yüksek olur mu? Ben bunu da sormak istiyorum.
Ankara'da fiyatlarımız tek fiyat. Yani bütün okullar, yani öğrencilerimiz mağdur olmasın diye tek bir fiyat belirledik. Şu anda belki Türkiye'de en ucuz fiyatlar Ankara'dadır. Gidin bir Bilecik'te, efendime söyleyeyim bir Manisa'da bir silahsız güvenlik kimlik kartının bedeli 1200 lirayken bizlerde çok daha çok daha düşük. Hemen hemen yarıya yakın rakamlardayız.
Ekonomik olarak da uygun bir hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Yayınımızı seyrettikten sonra sizinle iletişime geçmek, size danışmak isteyen seyircilerimiz olacaktır diye düşünüyorum. Nerelerden ulaşabilirler size?
Efendim bizim adresimizden ulaşabilir, bir de telefonlarımızdan bize ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımız HANCERLİ VIP Güvenlik olarak Instagram, Facebook, Twitter'da var. Hem de telefon numaralarımız 0312 418 17 18'den bize ulaşabilirler. Cep telefonumuz 0542 426 23 75, 24 saat açık telefonlarımızda. Ziyaret etmek isterlerse de Sakarya Caddesi'ndeyiz.